Ahmet Can Tekin çok sevimli bir tip. <laughs> Maşallah. Matrix'ten bahsedebilir mi biraz diyor. Ama bahsederken insan o boyutun içine doğru çekilmeye <laughs> başlıyor. <laughs> Kolay değildir, her baba yiğit yapamaz yani. <laughs> Anlayan anlatamaz. Anlamayan anlatır. Ama anlayanın anlatması çok çok zordur. Yani bir anda o moda doğru insan sürüklenir. O modu da kolay kolay kaldıracak baba yiğit <laughs> dünyada yoktur söyleyeyim. Yani maddenin hakikatini anlatırken maddenin hakikati insanın ruhunda belirmeye başlar. Bunu da insan takati kolay kolay kaldıramaz. Hatta Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, Ya Rabbi diyor, beni güzel bir girişte girdir o boyuta. Beni o boyuttan güzel bir çıkarışta geri çıkar. Ve bu olurken diyor, bana katından bir sultan gönder. Bir mihmandar bana yol göstersin. Peygamberimiz vahiy geldiğinde madde olmaktan çıkıyordu. Nur oluyordu. Nur kesiliyordu. O da vücudunda muazzam etki yapıyordu. Beti benzi kül gibi soluyordu peygamberimizin. Terlemeye başlıyordu. Vahiy gelirken. Ama önce madde olmaktan çıkıyor. Sonra Cebrail ile bağlantı kurarken ruhu kalıyor fakat bedeni nur kesiliyor. O zaman melek alemiyle bağlantıya geçecek boyuta geçmiş oluyor. Yoksa melek alemine bağlantıya geçemez. Sonra o boyuta geçerken Peygamberimiz üstü zaten örtüyorlar tülbentle. Yani büyük bir tülbentten örtülüyor yüzü. Açıldığında yüzü bembeyaz Peygamberimizin yani. Bayağı zor bir halden, zor bir boyuttan geçtiği anlaşılıyor. Sahabeler diyor ki vahiy geldiği vakit bütün hepimizin üzerine müthiş bir basınç geliyordu diyor. Yani hani böyle bir basınç odası olur ya böyle şey.
Evet.
Onun gibi. Müthiş bir ağırlık geliyordu diyor. Ve bir arı uğultusu gibi uğultu oluşuyordu diyor. Bulunan odada.
O peygamberimizin vahiy aldığı dönemde, anda olan olaylar. Buraya gelmemizin nedeni ya maddeden ruha geçmek bir anda Allah'ın dilemesiyle mümkündür. Yani insan madde olmaktan çıkabilir. Nur kesilir. Ama bu insanı müthiş heyecanlandırır. Yani çok çok şiddetli heyecanlandırır. Onun için ben dikkat edersen hiç anlatmıyorum maddenin hakikatini. Bilmiyorum dikkat ediyor musun? Bak, kaç yıldan beri anlatmıyorum.
Evet.
Özenle dikkat ediyorum. Anlatmayış nedenim bunu birçok insanın kaldıramamasından kaynaklanıyor. Kaldıramayacağını bildiğim için. Kısmen ve teorik anlatmayı tercih ediyoruz. Onu da kitaplarımızı okuma tavsiyesiyle elde ediyoruz. Kitap oku sadece diyorum. Bana da soru sorma diyorum. Bu şekilde. Ama benim yani kaç yıldan beri hiç kimse görmemiştir anlattığımı. Uzun süreden ben anlatmam.
Evet.
Çünkü bilinci açık olan, ruh sahibi bir insan maddenin hakikatini anlatırken madde olmaktan çıkar. Bunu da bedeni kaldırmaz. Ben de anlatmıyorum o yüzden. Yani çok çok zorlanır bedeni. Ve acayip olur. Yani birçok kişi de ruh sahibi kişiler bunu görür ve bilirler. İnşallah. Peygamberimiz işte o yüzden bir kısmı da haşa hastalıklı olduğunu söylüyorlardı. Yani böyle ruhi rahatsızlığı var diyorlardı. Haşa. Vahiy gelmesini anlamadığı için onu öyle yorumluyorlardı.
Evet.
Yani küfürün bakış açısı öyleydi. Sana vahiy nasıl geliyor diye sordular. Peygamberimiz buyurdu ki bazen çıngırak sesi gibi gelir. Bana en ağır geleni buydu diyor. Sonra vahiy benden kesilir. Ben de bana söyleneni aynen alıp ezberlemiş olurum. Mesela çok uzun bir ayet su gibi ezberliyor. Bir mucize bu. Mesela Peygamber sürekli ağzını kıpırdatmaya çalışıyor. O yarı baygın haldeyken Cenab-ı Allah sakın böyle gayret etme diyor ezberlemek için. Biz sana zaten onu ezberleteceğiz diyor ayeti. Sen tekrar edip yani onu zihninde tutmak için gayret etmene gerek yok diyor. Sonra gayet muhteşem o Kur'an ayetleri su gibi akıyor peygamberimizden. Sonra sahabeler de işte burada deri parçaları buluyorlar yahut kemik parçaları buluyorlar. Orada hemen yazıyor, o zamanlar kağıtta yoktu yani. Sonra toparlandı, kitap haline getirildi biliyorsunuz. Ama en ziyade hep ezber. Ezberdeydi yani.
Ben gerçekten Peygamberimize soğuğu şiddetli bir günde vahiy geldiğine şahit olmuşum. Çok soğuktu diyor. Vahiy kesildiği zaman şakaklarından damlalar akıyordu diyor. Yani o kadar şiddetli terlemiş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e vahiy geldiği zaman bu kendisine çok ağır gelirdi. Hatta mübarek yüzünün rengi iyice solardı. Bembeyaz oluyor yüzü. Normalde kırmızı yüzlü peygamber. Kırmızı beyaz yüzlü.